bin dokuz yüz yirmi altı Türkoloji Kongresi diyordunuz. Buyurun.
Orada e, Rus temsilcilerin Latin harflerine geçişine karşı çıkmayışları ve Tatar aydınlarının da bunu istememeleri, daha sonra da Latin'den Kiril'e geçişin kolaylaşması.
Ben
Bu bilinen bir mevzudur ama ben bunu bir de sizden duymak isteriz derim hocam.
İbrahim Bey, bilinen bir mevzu ama bu da derinlemesine bilinmiyor. Ya katı bir Latin alfabesi taraftarlığıyla bu meseleyi ele alıyoruz veya muhafazakar bir yanımızı kullanarak Arap alfabesinin çok mükemmelliğini kabul ederek yanaşıyoruz. Bunların ikisi de doğru değil. Bir kere ana hatlarını şunu söyleyelim. Bolşevikler Rusya'da yönetime geldikten sonra Müslüman bir azınlık var. Bunların içerisinde Sultan Galiyev gibi, Neriman Nerimanov gibi Bolşevik aydınlar da yetişmiş. Ama bunlar Rus Bolşevikleriyle birebir aynı fikirlere de sahip değiller. Türklük fikirleri var bunlarda. Yani Bolşevik de olsalar, sosyalist de olsalar, komünist de olsalar kafalarında bir Türklük de var. Ve onun için Sultan Galiyev'e de tahammül edemediler, Nerimanov'a da tahammül edemediler, öldürdüler. Ama Rusya şunu yapmak istiyor. Ben bu insanları nasıl Rusları Ortodoks dininden uzaklaştırdıysa, Müslümanları da dini kültürden uzaklaştırayım, buradan koparayım gibi bir e, inkılapçı, kendi açılarından inkılapçı tavırları var. Dolayısıyla dini kültüre karşılar. Dini kültüründe en büyük temsili nedir? Arap alfabesidir. Yani Ruslar dolayısıyla Arap alfabelerinin lağvedilmesinden yana idiler. Fakat gelelim Türk aydınlarına. Bizim Kafkasyalı, İdil Urallı, Azerbaycan, özellikle Azerbaycanlı aydınların büyük bir kısmı da Latin alfabesinden yana idiler. Niye? Çünkü Gaspıralı'dan gelen eğitim öğretim faaliyetlerindeki basitleştirmeyin farkındalar. Arapça eğitim yapılmıyor. Şimdi bizim bazı aydınlarımız bu meseleyi anlamıyor. Osmanlı döneminde niçin medreseleri bırakıp da Osmanlılar ilkokullar açtılar, ortaokullar açtılar? Medreseyi ıslah edemediler. Medreseyi ıslah edemedikleri için medresenin dışında e, Sıbyan mekteplerinden hareket ederek usulü şey iptidaiyeleri açtılar, rüştiyeleri açtılar. Yani dolayısıyla e, Türkiye şeyde de Rusya Türkleri arasında da çocuk okumaya başlıyor. dört beş yaşında biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim okuyor. Bilmediği bir dilde Kur'an surelerini ezberlemekle çocuk nasıl okuma yazma öğrenebilir?
Çocuk okumaktan, yazmaktan nefret ediyor, anlayamıyor bir şeyi. Çünkü ne kadar mukaddes olursa olsun, ne kadar severse sevsin, ne kadar anne baba muhiti dindar olursa olsun Arapçayı bilmiyor. Dolayısıyla Gaspıralı'nın yaptığı şey dahiyanedir. Ana dilinde eğitime döndürmüştür. Gaspıralı önce çocuklara kendi ana dillerinde okuma yazma öğretmiştir. Daha sonra Kur'an alfabesini öğretmiştir. Ve çocuk iki üç ay içerisinde Kur'an'ı rahatlıkla okuyacak seviyeye gelmiştir. Halbuki biz medreseye bakıyoruz, beş on yıl okuma yazma sürüyor. E böyle bir memlekette ilkokul öğretimi yapılabilir mi? El alem Avrupa keşiflerle çalkalanıyor. Fenli bilimler gelişmiş. Dolayısıyla bizim aydınlar eğitimin, öğretimin yaygınlaşması için e, Latin alfabesini gündeme getirmişler. Çünkü hakikaten Arap alfabesi Türk diline uygun değil. Türkçenin ses sistemini karşılamıyor. Zaman kaybediyoruz. Hatta Gaspıralı da e, mesela zamanında Arap alfabesinin fonetikleştirilmesine karşı çıkar. Ama bin dokuz yüz on iki on üçten sonra fonetikleştirmenin de kapısını açar. Gaspıralı yenilik hareketlerine karşı öyle hemen kapıyı kapatmaz. Bakar ki gençlik veya genç nesil o yolda bir temayül sahibi ki hemen yumuşamaya başlar. Mehmet Emin Resulzade de mesela Rusların İslam kültürünü yok etmek için Latin alfabesine geçmek istediklerini bildiği için o günlerde bin dokuz yüz yirmi altıda yazdığı yazılara bakın, Latin alfabesinin kabul edilmesine karşı çıkmıştır. Hatta Moskova'da Stalin'in gözetiminde, kontrolde bulundurulduğu sırada dahi Azerbaycan aydınlarının kendisine müracaatları üzerine Arap harflerinin lehine bir risale yazı yazmıştır. Arap harfleri bizi koruyor. Çünkü hakikaten alfabe aynı zamanda İslam kültürünü de koruyor. Ama arada bir denge sağlamak gerektiği zaman bir alfabeyi, tamam Kur'an'ın dilidir, şeydir ama Arap alfabesi mukaddes değildir. İslam dinidir mukaddes olan, Kur'an-ı Kerim'dir mukaddes olan. Yani bir Türk'ün Arap alfabesiyle okumasında bir kıyamet kopmaz. Nitekim yıllarca da Kiril alfabesini kullandılar. Türklüklerinden kimse bir şey kaybetmedi ama Ruslaştırmada önemli bir merhale kabul edildi. Ruslar önce Latin alfabesini atlama tahtası olarak kullandılar. Arkasından asıl niyetleri neydi? Kiril alfabesine geçmek. otuz yedide nitekim onu yaptılar. Onun bir sebebi de Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi sekize doğru Latin harflerini kabul etmiş olmasıdır. Türkiye'de Latin harflerini kabul edince Türk dünyasında yeniden alfabe birliği tesis edilmiş oldu. Ruslar onu bildikleri için hemen, çünkü Türkiye'nin hiçbir zaman Latin alfabesine geçeceğini tahmin etmiyorlardı. Atatürk'ün emriyle Keçecizade, şey Köprülü Mehmet Fuat, Hüseyinzade Ali Bey şeye gittiler, kongreye gittiler ama Türkiye'nin resmi görüşünü açıklamadılar. Orada ince bir nokta var. Kendi görüşlerini söylediler. Hatta çekimser durdular. Ve oy hakları da yoktu o Latin alfabe konferansında Türkiye temsilcilerinin. Ve Ruslar zannettiler ki Türkiye hiçbir zaman Latin alfabesine geçmeyecek.
Türkiye Latin alfabesine geçince de onlar hemen bütün bir gecede otuz yedide neredeyse bir gecede bütün Türk dünyasını, Türk gruplarını yirmi dört yirmi beş grubu Kiril alfabesine taşıdı. Yani bunları objektif gözlerle bakmak lazım. Yani bugün e, Türkçenin okunmasına, yazılmasına hakikaten çok uygun bir alfabemiz var. Ve bu alfabe nitekim Türk dünyasında da günümüzde benimsendi. Çünkü Türkçenin dil özellikleriyle Kazakçanın, Özbekçenin dil özellikleri arasında bir fark yok ki. Türkçe için uygun olan alfabe onlar için de bir iki harf değişikliğiyle, bir iki ses değişikliğiyle gayet uygun ve nitekim onlar da bu sağduyuyu kabul ederek Latin alfabesine geçtiler ve bugün ne güzel birbirimizi daha rahat anlamaya başladık.